Kepçik kepçik geliyor, toprağı hop hop kazıyor. Kaskı turuncu, gövdesi sarı, yüzünde gülümseme yardım etmeye hazır. Dön tekerlek dön, kas kovayla dön. Kepçikle oynarken öğreniriz, hem eğlenir hem güleriz.
Merhaba, bu Kepçik. Yardım etmeyi seven sevimli mi sevimli bir dost. Her bölümde yeni şeyler öğreniyor, paylaşmayı ve arkadaş olmayı keşfediyor. Hadi Kepçik'le oynarken birlikte büyüyelim. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi yeni bölümleriyle sizlerle. Bizi takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Kepçik kepçik geliyor, toprağı hop hop kazıyor. Kaskı turuncu, gövdesi sarı, yüzünde gülümseme yardım etmeye hazır. Dön tekerlek dön, kas kovayla dön. Kepçikle oynarken öğreniriz, hem eğlenir hem güleriz.